Merhabalar. Ee, ek gıdalar tamamlayıcı beslenme en çok sorulan ve en çok merak edilen konulardan biri. Ek gıda dediğimiz esasında bizim tamamlayıcı beslenme. Anne sütü alan çocuklarda ek gıdaya tamamlayıcı beslenmeye ufak ufak başlıyoruz. İlk takılan sorulardan biri ne zaman başlanmalı? Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediği ilk altı ay sadece anne sütü, altı aydan itibaren anne sütüne ilaveten tamamlayıcı beslenme. iki yaşına kadar da anne sütüne devam etme. Bu bizim için şart. altı aydan e, önce başlamak yani ne risklere sebep olur? Bir çocuğun alerjik reaksiyonu tetiklenebilir. İkincisi, çocuk hazır olmadığında yeni bir ek gıdaya başladığınız zaman çocukta beslenme reddi oluşabiliyor. E, geç başladığımızda ne oluyor? Geç başladığımızda da bizim ek gıdadaki tamamlayıcı beslenmedeki amacımız çiğnemeyi yutmayı öğretmek. Dolayısıyla geç başladığımızda da çiğnemeyi yutmayı bilmeyen blender çocuğu dediğimiz e, bir çocuk tablosu gelişiyor. İdeal olan altıncı ay. altıncı ayda ek gıdaya başlarken ailelere şunları vurguluyoruz. Bizim ek gıda dediğimiz tamamlayıcı beslenme. Amaç çiğnemeyi yutmayı öğretmek. Meyve püresi, sebze çorbası, yoğurt veya muhallebi herhangi biriyle başlayabiliriz. Genellikle hekimlerin kendine göre bir programı ve belli bir listesi vardır. Hani bütün hekim arkadaşların olarak değişebilir. Meyve püresiyle de başlayabiliriz, sebze denemesiyle de başlayabiliriz, yoğurt veya muhallebi de olabilir. Ama ek gıdada dikkat edilecek kurallardan biri bunlar e, alerjik reaksiyon yaratabilir. O yüzden de üç gün kuralıyla başlıyoruz. Ufak ufak başlayıp giderek artırıyoruz. Yani biz çocuğumuzu zaten anne sütüyle besliyoruz. Bizim amacımız dediğimiz gibi onlara hem e, ufak ufak ek gıdaları tattırmak hem de çiğnemeyi yutmayı öğretmek. Yani benim çocuğum yemiyor diyerek paniklemek gerek yok. Rahat olacağız. Ben şunun farkındayım. Anne rahatsa biz ek gıda sürecini çok rahat, güzel bir şekilde atlatıyoruz. Yani bunu e, çocuk doktoru olmak dışında iki çocuk annesi olarak da sizlere iletmek istiyorum. Diyelim meyve püresiyle başladık. Genellikle biz öğün saatlerini belirliyoruz ve e, başladığımız şeyi her şeyi peş peşe peş peşe sık sık değil. Bir on gün, bir hafta on gün ara vererek kademeli olarak başlıyoruz. Genellikle hep ailelerin kafasına takılan bir şey şu: meyve püresiyle başlarsak sebzeyi yemez mi? Hayır, öyle bir problem yok. Yani sebzeyi yemeyeceksin. Zaten çocuk sebze püresini, sebze çorbasını yemiyor. Ve yeni kuşaklar sebzeyi daha çok seviyorlar. Çocuğun iletişimiyle, aileyle iletişimle beraber başlıyoruz. Üç gün kuralını mutlaka koruyoruz ve giderek yavaş yavaş artırıyoruz. Ee, anne sütüne devam ediyoruz. Ailelerin genellikle işte ek gıda başladık, anne sütünü bırakır mı? Öyle bir şey yok. Zaten her çocuk hemen her şeyi yemeyeceği için biz anne sütüne devam edeceğiz. Ve ailelere işte belli ölçülerimiz var. Mesela meyve püresinde yarısını yiyorsa öğün kabul ediyoruz. Ve iki üç saat sonra emziriyoruz. Ama daha az yiyorsa emzirme saatinde emziriyoruz. Yani biz e, hani anne sütünü kesme gibi bir amacımız yok. Biz anne sütüne devam ediyoruz ve iki yaşına kadar da anne sütüne devam edeceğiz. Bütün besinlerimiz taze olmalı.
Günlük olarak hazırlıyoruz. Bunun dışında organik mümkün olduğunca hazırlıyoruz. Kesinlikle çocuklara paketli ürünler tercih etmiyoruz. İşte kavanoz mamalardı, onlardı çok tercih etmiyoruz. Hani doğal günlük olarak yapmayı daha çok tercih ediyoruz. Ee, yani ailelerin takıldığı şey ek gıdalarla beraber su verelim mi? Çok sorulan bir soru. Normalde ilk altı ay anne sütü diyoruz ve anne sütünün yüzde seksen beş doksanı su oluşturuyor. Ekstra bir su vermemize gerek yok. Ek gıdalarla beraber su vermeye başlıyoruz. Genellikle kaynamış ılımış su olarak tercih ediyoruz ve her ek gıdadan sonra su biberonuyla veya kaşıkla beraber suya alıştırmaya çalışıyoruz. Çünkü suyu içmek çok kolay değildir. Hani aileler su içmek çok kolaymış gibi düşünür ama sıvı gıdaları almak çok zordur. Dolayısıyla e, ufak ufak suya da alıştırıyoruz. Her ek gıdadan sonra mutlaka deniyoruz. Ee, bunun dışında ailelerin tercih sorduğu sorulardan biri işte gece beslenmeleri, gece ne yapalım? Anne sütüyle devam ediyorsak gece anne sütüne devam ediyoruz. Ekstra bir önerimiz yok. Ee, diğer bir takılan soru da işte e, altıncı aydan önce başlayan hekim arkadaşlarımız da var. Normalde Dünya Sağlık Örgütü'nü, işte ESPGHAN e, ve Amerikan Pediatri Derneği'nin önerisi kesinlikle altı aydan önce başlamamak. Hangi durumda başlayabiliriz? Eğer çocuk e, mama ağırlıklı besleniyorsa, anne sütüyle az kilo alıyorsa beşinci ayda da ufak ufak denemeler başlayabilir. Ama kesinlikle beşinci aydan önce ek gıda başlamıyoruz. Bu bizim için önemli. Ee, gece anne sütüne beslemeye devam ediyoruz. Doktorlarımızın önerisine bağlı olarak dediğim gibi amaç çocuğa çiğnemeyi, yutmayı öğretmek. Az az küçük porsiyonlar halinde başlıyoruz ve giderek artırıyoruz. Genellikle ben kendi açımdan söyleyeyim, meyve püresiyle başlıyoruz. Bir on gün meyve püresiyle devam edip sonra sebze çorbası ekliyoruz. Sebze çorbasından sonra da on gün sonra yoğurdu ekliyoruz. Yani ilk on gün meyve, ikinci on gün meyve sebze çorbası, son on günde meyve, sebze çorbası ve yoğurt şeklinde gidiyoruz. Hani ilk altı aydaki izlem bu şekilde. Verilmemesi gereken besinler normalde e, biz ilk on sekiz ayda, özellikle ilk iki yaşta e, çekirdekli aspire edebilecek ürünlerden tercih etmiyoruz. Demin söylediğim gibi paketli ürünler tercih etmiyoruz. E, bir yaşından önce süt, yumurta beyazı, bal, çilek, domates istemiyoruz. Bunlar alerjiktir. E, ve o yüzden de bunları bir yaşından sonra da zaten kademeli olarak başlıyoruz. E, onun dışındaki e, besinleri ufak ufak deneyebiliriz. İnek sütü bir yaşından önce tercih etmiyoruz. bir yaşından sonra inek sütü verebiliriz. Herhangi bir sulandırma veya şekerle, şeker katma gibi kalorisini işte sulandıralım, kalorisini artıralım, şeker katalım öyle bir şey yok. bir yaşından sonra direkt süt verebiliriz. Ee, bir yaşından önce zaten süt tercih etmiyoruz. Onun yerine de hani eğer anne sütü yetmiyor, işte çocuk anne sütü almıyor, ek gıdaya ilavete bir şey vermek istiyorsak anne sütüne yakın devam sütlerinden tercih edebiliriz bir yaşından önce.
Ee, Normalde inek sütü alerjisi olan çocuklarda, tabii ki inek sütü alerjisini nasıl anlarız? Bu da ayrı bir konudur. İnek sütü alerjisinde zaten anne sütü almaya başladığında annenin yediği inek sütünden dolayı çocukta işte uzun süreli e, huzursuzluklar, gaz sancıları, döküntüler, kanlı kaka, kan, kakada müküs gibi reaksiyonlarla inek sütü alerjisini şüphelendirdiğimiz durumlar olabiliyor. Ee, Böyle bir durumlarda zaten kesinlikle keçi sütü, badem sütü çapraz reaksiyon olduğu için önermiyoruz. Normalde inek sütü veremediğimiz durumlarda keçi sütü ve badem sütüne çapraz reaksiyon verebilir. Dolayısıyla onların da çok verilmesini bir yaşından önce çok önermiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorularda bizler buradayız. Sevgiler.